Cumhurbaşkanlığı kararı gereği her yıl 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü olarak kutlanıyor. Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında her ilde belirlenen alanlarda aynı anda yapılacak törenlerle fidanlar toprakla buluşacak. Antalya Orman Bölge Müdürü Vedat Dikici bu yıl ağaçlandırma çalışmalarını Manavgat'ın Kalemler Mahallesi'nde yapacaklarını söyledi.
Manavgat'ta yangının en çok etkilendiği Kalemler hemen üstünde 11.11'de saat 14'te dikim töreni yapacağız. Ve Cumhurbaşkanımız Ankara'da, biz de eş zamanlı olarak burada aynı dikimi gerçekleştireceğiz.
Vedat Dikici bu yıl kalemlere 4 milyon fidan dikmeyi hedefliyoruz dedi.
Bu dikim mevsiminde 4 milyon fidan dikmeyi hedefliyoruz. Kesimlerimiz devam ediyor. Yaklaşık 5 milyon 300 bin metreküp ağacı sattık. Tüccarlarımız şimdi işçilerini getirdi. O sahaları boşaltıyoruz. Bu sahalardan 31 bin hektarını tohumlama yoluyla tabi tensille yapacağız. 17 bin hektarını da suni tensille, yani sahayı makinelerle işleyeceğiz, fidan dikeceğiz.
Dikici Milli Ağaçlandırma Günü'nde herkesi kalemlere davet etti.
Saat 14 itibariyle Manavgat Kalemlere davet ediyoruz. Bir tören yapacağız. Tekrar Yeşil Manavgat'ı, Yeşil Türkiye'yi nasıl tesis edeceğimizi herkese göstereceğiz, ilan edeceğiz.